Daha kaliteli sağlık hizmeti sunmak için çocuk acil servisimize önemli çapta yatırımlar yaptık. Fiziksel alanlarımızı 500 metrekareden 1500 metrekareye çıkardık.
Fiziksel alan özellikleri nedeniyle 500 metrekarelik bir alandan aslında 3. düzey olabilmek için yaklaşık 1000 metrekarenin üzerinde bir alanda sağlık hizmetleri sunmamız gerekiyordu. Bunları biz rektör hocamızla konuştuğumuzda rektör hoca sağ olsun bize hem personel eksiğini hem de var olan fiziksel problemlerin bir an önce aşılması gerektiğini, acil servisin aslında hastanenin vitrini olduğunu ve bu kapsamda da renovasyonlara ihtiyaç olduğunu ve bütün bunların hepsini aşacağımızı belirttiler.
Çocuk acil servisimizin yenilenmesiyle birlikte fiziki alanımız oldukça gelişti. Mekansal özellikler olarak da bir özel hastane konforunda hizmet alacaklar. Bu hastalar için son derece iyi olacaktır. Hasta bakım kalitesinin yanında eğitim odamız oldu artık. Gerek öğrencilerimize gerek asistan doktor arkadaşlarımıza eğitim vereceğimiz yepyeni modern bir alana kavuşmuş olduk.
Acil servisimizdeki personel sayımızı ise tam 3 kat arttırdık.
Şu dönemde hastalarımıza verdiğimiz en iyi hizmeti vermekteyiz. Hem fiziki şartlarımızın iyileştirilmesi, hem hemşire sayımızın artması, hem hastalarımız için hem bizim için çok daha konforlu hale gelmiş durumda. Bütün yapılan bu çalışmalardan dolayı herkese, emeği geçen herkese, başta rektör hocamız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık.
Acil servisimizdeki bu değişiklikler için biz yıllardır uğraşıyorduk aslında. Rektör hocamız bu konuda çok duyarlı davrandı. En başından en sonuna kadar çocuk acil yenilenmesini destekledi. Bu konuda kendisine çok teşekkür ederiz.
Neden? Çünkü bunun için var olan tüm eksiklikleri rektör hoca sayesinde tamamlamış olduk. Çok güzel hizmetler kazandırdığı için ona çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekleştirdiğimiz yatırımlarla birlikte yılda 80 bin çocuk acil hastasına daha kaliteli sağlık hizmeti sunabileceğiz.